Herkese merhabalar. Şu an Balıkesir Erdek'teyiz. Erdek'in sahil köylerinden bir tanesi burası. Fakat arazimiz bir tık daha içeride kalmakta. Bakın görüyorsunuz. Hemen bu önümüzde görmüş olduğumuz kısım arazimiz. Arazimizin tapu alanı bin yedi yüz metrekare. Bakın görüyorsunuz sulama kanalına cephe. Aynı zamanda resmi kadastral yola cephe. Burası gördüğümüz kısım resmi kadastral yol. Şöyle geldiğimiz kısımdan göstereyim ben size, bakın. Burası resmi yol. Yolun açılması gerekiyor. Oraya kadar gidiyor. Bakın kanalımızda da su mevcut. Bu direkt sulama kanalı. Belediyeye ait. Hemen karşı parselimizde mısır yetiştiriliyor. Burası tarla tapulu. Yani bakın yol aslında gayet açık. Bu yol, ya biz bu taraftan geldik. Geldiğimiz yol komple bu şekilde açıktı. Yolun durumunu bilmediğimiz için aracı yaklaşık bir yüz yüz elli metre ileride bıraktık. Bakın çok da verimli yerdeyiz. Hemen burası yan parselimiz, satılık tarlamız burası. Üçgen biçiminde bin yedi yüz metrekare kullanım için gayet yeterli bir alan. Hemen ilerimiz köy. Köyle aramızda yaklaşık bir kilometre mesafe mevcut. Bakın burası resmi yolumuz. Yine Erdek merkeze de yaklaşık yarım saatlik bir mesafedeyiz. Aynı zamanda Bandırma merkeze de yarım saatlik mesafedeyiz. Bakın görüyorsunuz. Sınır elma ağacımız tapu alanımızın içerisinde. Tüm sınırımız da buraya kadar gelmekte. Ki evet, bakın kendi zaten belli ediyor. Yine tapumuzun sınır kısımlarında çeşitli meyve ağaçlarımız da mevcut. Gerçekten Erdek'in en güzel köylerinden bir tanesi diyebilirim. Bu yolu takip ettiğimiz zaman burası direkt köyün içerisine gidiyor. Bakın doğal olarak da mükemmel bir yer. Tamamen doğanın içerisinde sessiz bir ortam. Aynı zamanda denize de çok yakınız. Köyümüzde de denize girilmekte. İsterseniz araçla iki dakikada, isterseniz yürüyerek beş altı dakikada denize yürüme mesafesinde arazimiz. Asla su problemimiz yok. Yani elektrik istenilirse çekilir. Yakında elektriğimiz var. Yani masraflı olabiliyor çoğu zaman. Güneş enerji paneli koymak çok daha sağlıklı olabiliyor bu tür arazilerde.
Yine arazimizle ilgili merak ettiğiniz detayları hemen altta yazan numaralardan bizleri arayarak tüm detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Ada parsel bilgisi, köy bilgisi için altta yazan numaralarımızı arayabilirsiniz. Arazimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun.